Bugün arkadaşlar inanamayacaksınız ama videoyu çekmedim.
Aynen.
Arkadaşlar videoda ne çıktı biliyor musunuz? Tara ve Lu çıktı. İnanamayacaksınız.
Bakın hatta Tara bir gir göster. Bir de Lu.
Evet bakın Lu.
Şaşırdık arkadaşlar valla.
Tara da.
Bana da arkadaşlar bakın bana da sekiz bit çıkacak. Değil mi abi bak? Siz göremiyorsunuz arkadaşlar.
Göremiyoruz ama. Arkadaşlar bakın profilinde beş bin mina, altı bin olacak. dokuz yüz kupa sonra.
Hazır. Arkadaşlar videodan sonra bana şöyle demişti.
İkisini de beş yüz kupa yapacağım.
Seni bir at, atmayacağım hiç demişti. Bakalım söz verdiği gibi atacak, atmayacak.
Ama kötü oynarsa belki atabilirim, bilmiyorum. Yani video kötü olur.
Lan salak oynamıyor.
Arkadaşlar çok iyi bir hilem var, onu asla kimseye söylemeyeceğim. Lu ve Tara çıkarttım. O hileyle ya. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Brawl Pass'e giriyorsunuz arkadaşlar. Brawl Pass'te Lu'ya tıklıyorsunuz. Savaşçılar seçerken Lu'ya tıklıyorsunuz. Profilini Lu yapmaya yerine mesela profiline karakterin resmini koyma yerine Lu'ya on kez tıklıyorsunuz. Hepsini on kez tıklıyorsunuz ama unutmayın ha, Brawl Pass'ten de tıklamanız lazım. Tara'yı işte rastgele çıkarttım arkadaşlar. Mega kutu açıyordum. Vallahi ama.
Evet abi.
Doğru, Tara'yı kutudan çıkarttım. Bir anda şey sandım ya.
Lo'yu da değil mi abi?
Aynen.
Ama Lo'yu başka bir kutu.
Gerçekten arkadaşlar
İnanmıyorsanız yani.
İnanmayın inanmıyorsanız.
Allah görüyor yani.
Zaten hileli olmasa hileli de farklı yıldız güçleri de var.
Aynen.
Kostümü olmayacak hiç. Çünkü benim adı neydi? Dört taşım var arkadaşlar. Dört taşla Tara'nın bile kostümünü alamayız biz. Keşke şeyin ya, Lu'nun kostümü olsaydı, kral kostümü. Çok güzel olmaz mıydı? Gençler. Aga.
Bu arada şeyi de çıksa sevinirdim. Her kuzenim Byron, Byron beni çok istiyor.
Ben...
Sen kimsin?
Arkadaşlar keşke Byron olmasa ya.
Byron Man. Var ya bir enerji kim ki anlatamam size. Çok sevineyim bir de. Kardeşim yenildik ilkten. Seni atıyorum ama dayanamıyorum ilkten.
Yuh ya ilkten at bana ne ya?
Kötü oynarsan atarım tabi, herkes atar.
Allah Allah. Şu.
Yalan mı arkadaşlar? Aa, salak kendi çıktı ya.
Bana ne ya? Atıyorsun şöyle diyorsun. İlk varsam yine seni atacağım diyorsun Allah Allah.
Sen niye çıktın? Belki de ben yalan diyordum. Sen niye çıktın? Senin yüzünden tek oyuna girdim ya.
Bunu almayacağım. Seni bekliyorum.
Vur şunu öldür. Aynen. Belki canlı yayın başlatabilirim arkadaşlar. Ama katılın canlı yayınıma ha. Bugün. Birazcık akşam oldu bayağı bu video. Sabahları ben hep unutuyorum ya. Yoksa gerçekten bakın inanmayacaksın, inanmazsın belki ama ben sekizde falan kalkıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hem de biz şey, sabahları ödevlerimizi yapıyoruz değil mi abi?
Evet. Arkadaşlar beni omuz vuruyor sanki ödevlerimizi yapmıyormuşuz gibi.
Evet doğru yapıyoruz lan.
Arkadaşlar bu arada çocuk izleyenlerimiz varsa derslerinizi iyi çalışın.
Aynen arkadaşlar.
Bakın ben ortalamam yüz geldi. Takdir alacağım. Ortaokula geçiyorum.
Benimki de arkadaşlar benimki de çok iyi geldi. Ben de üçüncü sınıfa geçeceğim.
Hepsi çok iyi.
Benimkinin hepsi de çok iyi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben üçüncü sınıfa geçeceğim.
Ben de beşe geçeceğim arkadaşlar.
Aa ben de maça girdim ya. Arkadaşlar ben de maça girdim. Hesaplaşma mı? Hesaplama mı? Çok garip bir şey ya.
Hayır hayır. Ya abicim bu yeni gelen mesela Byron'la Colette aşırı uzağa vurabiliyor abicim o karakterler ya. Ne oluyor biliyor musunuz? Bak burada yürüyün, atın. Salaklar hepsi geliyorlar, yem oluyorlar arkadaşlar tuzağa. Arkadaşlar yine herhalde gelmeyecek, gelmek istemiyor.
Ya dur abi hayır geleceğim de maç maç yapayım.
Biz videoda beklemeyiz. Biz videoda bekletiriz canım.
Abi.
Arkadaşlar hiç videoda birinin birini beklediği görülmüş müdür?
Görünmüştür arkadaşlar.
Video çekeni biri bekler.
Kardeşleri bekletirler abiler.
Abo. Aha! Ucunda kaldı. Helal. Bize ama.
Amına, amın, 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 amın. Arkadaşlar neredeyse tüm kromatiklerim var. Bir tek Colette'de yok bana çıkmayan.
Ha geldim abi, dur ben de öldüm.
Biliyorum artık Lou'ya geç, Lou'ya geç diyorsunuz bana ama.
Hı, hadi abi.
Heh, aynı anda bitmiş arkadaşlar maçımız.
Hı.
Başka kimse yok mu ya? V S'ye mi atsak acaba Mina'yla?
Pardon abi.
Savaşak mı Mina seninle?
Yok.
Niye?
Hiç istemiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz videonun eğlencesini kaçırıyor pislik Mina. V S atacağız sonra da, tamam mı?
Yok.
Son maç.
Tamam.
İki tane, üç tane V S atarız.
Oha. Yok.
Arkadaşlar.
Pardon çok az.
Daha da mı yapak?
Evet.
Tamam, canlı yayın başlatırız, oradan şey yaparız arkadaşlar. Canlı yayını direkt olur olmaz zaten siz de görüyorsunuz. Aslında akşam video atmamak gerek. Video çekmeyi unuttuysan akşam atmayacaksın abi. Akşam canlı yayın açacaksın ki haberleri olsun direkt.
Aynen.
Bunda bir de bir saat yüklenmesi var. YouTube'a bir saatte giriyor arkadaşlar video. O zaman daha da hiç izleyemiyorsunuz.
Uzaklaştırdım abi en azından.
Mesela şu anda saat yedi buçuk ya. Bir saat abartı oldu. sekizde size gidiyor. sekizde. Aslında görebilirsiniz lan. Sabaha kadar oturacağız mı?
Arkadaşlar.
Yani sabaha kadar kupa kasacağız demek istedim. Maçı da alırsak bu arada Mina yirmi rütbe yapıyor. Hayırlı uğurlu. Mina da mor şeye gelecek.
Ne? Ab abim bina da senin odandaymış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ma durdurmuyorum. Anne video çekiyoruz biz. Mina'yla.
Arkadaşlar affedersiniz anlamadım.
Arkadaşlar annem ne yapıyorsunuz diye sordu da.
Altı can.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı canla kaldım.
Ana.
Altı hem de. Yani
Tara çok istiyordum arkadaşlar. Şansıma çıktı benim.
çıktı uyladı uyladı bak çıktı vallahi ya. Hani sen yokken abim bana illa para ben düşerim.
Çıkmasında ne olsun? Sen de Mortis istiyordun, çıkarttım dün.
Ben yokum hemen ben verdim ya yeni zaten.
Tamam sen gelince şeyim değil mi?
Keşke kaleyi de açsaydı Dynamike.
Yemin et götürmeyeceğini beni dostlarım.
Arkadaşlar aslında sesi gelebilir.
Ne?
Evet, yemin ederim.
Arkadaşlar kardeşimiz hasta. Karşımız, karşımız, karşımız.
Çok gerekli bir bilgi değildi Minoş.
Hiç hasta. Hiç. Hiç.
Of, ikisini birden çektim. Bir de üçünü çekince bir tane de vurunca hemen üstte ultiniz doluyor arkadaşlar tek. Oh.
Uzatmalarla baş başa kaldık şimdi.
Mina. Bellboy Dynamite'ı denemedik. Yeni kostümünü.
Daynar.
Hatırladın mı şimdi?
Hı hı.
Anlarlar dinleyemeyiz. Arkadaşlar unuttum ya. Lu çıkınca Brawl Pass'imi al, Brawl Pass almışım gibi geliyor. Bellboy Bellboy Dynamite ne arasın ya? Daha Brawl Pass. Arkadaşlar işte ne bileyim. Herkes Brawl Pass'ten alıyor ya Lu'yu. Hiç kutudan çıkartan görmedim. Bu arada arkadaşlar ya. Ha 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 ha.
Nizo.
Evet arkadaşlar Mina yirmi rütbe oldu.
Evet.
Çok önemli bir şey değil.
We are the children.
Sanki bin kupa olmuş gibi söyledik ama.
We are the children. Ne yapıyorum ben?
Lazy.
Abi dur sana bir şey bakacağım. Çok seviyorum. Abi hangisini alayım? Abi baksana bunu alayım, hangisini alayım yoksa almayayım mı?
Aa, alabiliyor bence, bilmiyorum. İla on bin olursa on binle çok güzel şekiller alabiliyorsunuz. Ama ben onların hepsini aldım yanlışlıkla.
Ne? We are the children.
Mina niye çıktın?
Ha, abi.
Arkadaşlar video yanlışlıkla durmuş. Mina gitti yanımdan. Bana söyledi sen istiyorsan kendin video çek rahat. Dedi ama ne alaka dedim. Ben sende de rahat çekiyorum dedim. Arkadaşlar.
Bence de bir daha olsa sonra da
Neyse kupa kasarız arkadaşlar biz. Arkadaşlar aşırı ses geliyor biliyorum şu alem. Ya. Neyse hadi. Bismillah. Şöyle kupa kasıyorum abi son. Arkadaşlar kupayı ondan mega kutu alacağız ha. Bekleyin. İki karakter çıktı. Bir karakter bile yeterdi bana. Arkadaşlar on dokuz bin beş yüz olacağız be. Like atın.
Efendim Aslı sen misin? Aslı yine mi makas? Gel bakayım.
Evet hadi bakalım. Arkadaşlar like atın lütfen. Abone de olun. Hala on üç aboneyiz. Bir haftadır, iki haftadır.
Anne.
Ama benim kanalıma kimse abone olmuyor ki.
Kırmızı hasta olmazsın değil mi?
Anne bir de göstereyim diyeceğim ben.
Evet, ruj falan yok Aslı'ya. İşte ağzı yara.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir maç daha easy gidiyor. Çok basit maçlar kazanıyor. Canlı yayına geçeceğim, bekleyin beni. Allah. Büyük bir ihtimal bu video yayınlanmadan direkt canlı yayına geçerim.
Hı.
Adamsın.
Senin var ya anneciğim zaten.
Çok iyi. Arkadaşlar sessiz bir yere mi geçsem?
Anne bana ne ya, çok kötü. Ben biraz ne saklanayım.
Ne?
Oo, bin hasar veriyor.
Çocuk yapmışsın gerçekten.
Düşünün arkadaşlar. Ultim bile bin hasar.
Çocuklar bir tane yapsın anneciğim hadi.
Normalde insanlar içeride oturuyor. Bizimkiler odada, mutfakta, balkonda arkadaşlar. Neyse çok önemli değil. Arkadaşlar biliyorum ben de Lou'ya geçmek istiyorum. Sakin olun. Arkadaşlar bu arada itiraf edeyim, Brawl Pass'im var. Kral Lou'yu aldım. Hatta videoyu durdurdum. Bellboy Dynamike denedim yine yemin et dediği zaman. Bellboy Dynamike'ı denemeyi unutmuş.
Salak mısın sen?
Hay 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 Tosino. Hatta bu da şeyden çıktı arkadaşlar. Brawl Pass'te mega kutudan çıktı Tara. Hemim zaten yedi seviyeydi. Aksesuar çıktı. Bibimin aksesuar çıktı. Neyse Brawl Pass'imi açmama özel zaten görevlerim var arkadaş. Onları yapa yapa da karakter falan bir şey çıkar diye düşünüyorum. Zaten Brawl Pass alan köşeden dönüyor arkadaş. Hocam şu Byron'a bir buff mı nerf mü ne geliyorsa artık. Hangisi güçsüzleştiriyorsa yani. Daha da kötü yapıyorsa karakter o gelsin. Nerf herhalde. Hay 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 Tosino. Yeah Taraman. Hatta bunu on beş rütbe yapayım. Lu'mu da bir on rütbe mi yapayım arkadaşlar acaba oynayarak? Sonra mı bir daha Tara'ya geçeyim? Şu anda arkadaşlar zaten bu son maçım olsun. Video çok uzun oldu. Ya benim videolarımı izlemiyorsunuz ki, ben kabul ediyorum. Bayağı uzun video yapıyorum ya. Kabullenmem lazım bunu. Bir dahakilerde on dakikayı geçmeyecek yani.
Zaten ben canlı yayın kadar bile video çekebilirim yani bir saat. Keşke Brawl Pass'i aldığımı size de şey yapsaydım. Of, gol yedik ya. sıfır bir. sıfır bir ne ya Adana. <laughs> Adana'ya selam. Of, gol yiyoruz kesin. Hadi son maçımızda bir winle kaz bitirek. Allah'ım ya Rabbim. Neyse daha bir dakika var ya arkadaşlar şu anda. Sıkıntı yok, gol atarız bir dakikada bence yani. Arkadaşlar adamlar beraber dalıyorlar. Biz ayrı ayrı daldığımız için. Yani hücum yaptığımız için rush. Rank bırırır. Rank kaç demek mi? Rank. Al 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 al. Adam o. Kaybediyorum, kaybediyorum, ben çıldırıyorum, sizi düşünün bir de duruyorum. Şunu bir on beş rütbe yapamadım gitti ya. A, a. Ben bunu yirmi rütbe zor yaparım arkadaşlar. Yıldız gücü olunca bir şeye benzemiyormuş ya. Fele. Haritalar zaten iğrenç abi, hiç Tara'ya göre bile değil. Hay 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 bittik o. Hay hay o şey yine vurayım. Öl. Öl. Köpek. Oley. Ben son maç demiştim ya. Arkadaş işte bunu biliyorsunuz ya. Yalandan yapmıyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi arkadaş işte bir oynadım mı hep oynuyorum arkadaşlar yani. Sıkıntı yok benim için.
Ye ye ye. Berat Ali Onat altmış dokuz. Yemen. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Bu arada şunumuzu alalım. Öyle bitirelim. Video bu kadardı. Kanalıma like at, abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Eğer abone, kanalıma ab- abone olmadıysanız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın ve bay bay.